Merhabalar, ben Nurettin Karakundakoğlu. Baristokrat'ın kurucusuyum ve SCA kahve eğitmeniyim. Bugün sizlere güzel bir içecek olan Mocha'dan bahsetmek istiyorum. Mocha kelime itibarıyla aslında baktığınız zaman Yemen'in Mocha limanından gelmekte olan bir sözcük. Bunun da şöyle bir anlatımı var. Rivayete göre denilir ki Mocha'da yetişen çekirdeklerin tatları o kadar güzeldir ki içlerinde çikolata ve karamel tatları barındırır. Biz de bu içeceğimizi yaparken sizlere hafif çikolata ve karamel tatlarını yansıtmaya çalışacağız. Yanımda yardımcı asistanım Erkan'la birlikte bir moka kahvesi hazırlayacağız. Sözü Erkan'a bırakıyorum.
Merhabalar, ben Erkan Taşçı. Baristokrat Kafe'de yardımcı eğitmenim. Bugün sizlerle moka hazırlayacağız. Mocha'da 5 gram çikolata tozu kullanıyoruz. Üzerine de ristretto çekeceğiz. Yani kısa çekim espresso. İlk önce çikolata tozumuzu 5 gram bardağımıza alıyoruz. Şimdi espressomuzu, ristrettomuzu çekmek üzere makinenin başına geçiyoruz. Çekmiş olduğumuz ristretto ile çikolatamızı güzelce karıştırıyoruz. Espressomuzla çikolata tozumuz güzelce karıştı. Şimdi inci krema süt hazırlayacağız. Sütümüz hazır. 70 derece kullanıyoruz ısımızı da. Kahvemizin ortasına yavaş yavaş işletiyoruz sütümüzü. Şimdi art yapmak için olabildiğince yaklaştık kahvemize. Mokamız hazır. Bizim burada kullanmış olduğumuz süt miktarımız yaklaşık olarak 120-130 mililitre. Bunun üzerinde tabii ristrettomuz da var. Yaklaşık olarak da o da 15-18 gram arasında oluyor. Ve 5 gram da çikolata tozu kullandık. Toplamda 160 mililitrelik bir içecek hazırladık. Tabii bu bizim kullandığımız fincanın ölçülerine göre sizin kullandığınız fincanlarda ölçüler değişebilir. Mokamız hazır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.